Bugün Minecraft'ta kendi rengimize dokunmak yasak. Kaşarlı tost eamr, patates zod ve prof kurbağa, yani ben kendi renklerimize değmeden bu oyunları bitirmeye çalışıyoruz. Bu arada kanalımızı izleyenlerin %80'i abone olmayı unutmuş. Abone olmak zaten ücretsiz. Desteklerseniz çok sevinirim. İyi seyirler. Bugün kendi rengimize dokunmayacak. Oo!
Evet.
Yanımda bunlar var.
Vur lan, niye vuruyorsun?
Yanımda bir tane sarışın marullu marullu bir şeyler
Kardeş vurasım geldi, olamaz mı?
Vuramaz.
var. Bir tane de rahatsız bir mor renkli bir şey var.
2v1 mi lan?
Uzaylı mısın lan? 2 ve 1 gel lan buraya. Gel lan buraya.
Lan hayır.
Gel lan araya alırız lan.
Tamam be, pardon pardon.
He? He?
Abi abi dur abi.
Tamam tamam.
Hepimiz aynıyız.
Ne yapıyoruz Burak?
Hepimiz aynıyız.
Lütfen bize korkmayın.
Sen bizden korkmayın.
Eamr şimdi herkes kendi rengine şuradan basacak beyler, tamam, ama kendi renginize değmeyin.
Zınk.
Yani mesela şu arada bir tane mor var ya.
Bastım. Zınk.
Aynen onlara değmeyeceğiz işte. Mevzu bu.
Kolay ya, bu baya kolay ya.
Şimdi bir dakika.
Bakayım. Lan.
Allah, ben de düştüm. Siyah değmek yasak değil.
Oğlum burada.
Geçin bir daha. Bir daha. <laughs> Bir de buna basmayacağım. Şöyle.
Allah! Aa, bu fake'miş.
Hayır!
Evet kanka, ben ondan fake yedim ya.
Benimki de fake'miş.
Zınk. Kolay.
Bir de benim şurada çıkmaz sokak var. Çıkmaz sokak.
Oğlum böyle bir şey olabilir mi ya?
Kolaydı beyler.
Bu arada arkadaşlar kendimiz rengimize değersek ne oluyor göstereyim.
Kanka ama bak.
Beyler beni görüyorsunuz mu şu an?
Evet görüyorum.
Şimdi mesela buna mı atlayayım, buna mı atlayayım, şuna mı atlayayım? Hangisini atlarsam atlayayım patlayacak zaten. Ne bakıyorsun oğlum?
Kafama atla.
Kafana atlayayım. O zaman tam sağa doğru. Zınk! İşte sonuç böyle oluyor.
Yalnız dokunamadan öldü, görüyor musun?
Hayır Burak.
Bak o kadar şey.
Burak, buna dokunursan bir şey oluyor mu? Bu turuncu ama.
Ben dokunma. Yok bunlara bir şey olmuyor. Sen sarısın.
Ya ben bilerek bak şuna dokunmadım bak, görüyor musun?
Ha tamam.
Bak şuna dokunmadım.
Şuna mı? Az bir denesene.
Ha tamam.
He. Hayır hayır. Ha, tamam bir şey olmuyor.
Yok lan bir şey olmuyormuş. Bir şey olmuyormuş.
Oğlum benimki şaşırtmaçlı ya. Turuncu falan var.
Şu beyler dur.
Kanka ben buna basmak istemiyorum.
Dur. Dur. Kaç mı?
Kanka ne
Allah kahretsin.
Oğlum ne
oluyor?
Allah kahretsin.
oluyor?
Allah kahretsin.
Biz yanlış bir şey yaptık sanki.
Kaçamıyorum.
Oğlum yine.
Aa kaçtım.
Hayır!
Aa!
Bir şey vuruyor.
Kaçtım.
Tam oradayım, oradayım.
Huh.
Lan oğlum basmayın şuna. Allah davul etsin.
Kırmızıdayım.
Aa!
Kaçıyorum.
Oğlum yeşilde öldüm. Beni bekleyin lan.
Geliyorum geliyorum.
Tamam, mission complete. Gelin beyler. Relaxing, relaxing zone. Eamr'ı şöyle bir zorlayın.
Ama ayıp he.
Ya oğlum.
<laughs> Aa oğlum eamr amacım bu değil de. Elimden tut zone. Zone!
Sen de git lan. Sen de gideceksin oğlum.
Zone indiririm.
Eamr'ı nasıl atarsın lan?
Bak terbiyesiz herif. İn lan aşağı.
Allah kahretsin.
İn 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 in.
<laughs> Git bakalım. Aa, şaman yedi.
Abi bir yere geldim ben. Bir yere geldim ben.
Sen neredesin?
Dur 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 dur.
Dur tamam.
Kanka aşağı atlayın. Bak şurada su var ama suya atlayın. Haberiniz olsun.
Suyu göremedim ben.
Su var ya oğlum, görün ya.
Bak tam üzerindeyim beyler. Allah suya atlamayın beyler.
Kanka o yanlışmış. Eamr o.
Aa, aa bu yanlış.
Tamam onlar sular yanlış olduğuna göre mantık olarak lavın doğru olması lazım. Eamr daha büyük.
Lan düştüm.
Eamr. <laughs> Öncelikle bir plan yapalım.
Tamam. Şşş.
Eamr şu en sağ alttaki suya atla bakayım. En sağ alttaki.
Onu atladım zaten demin.
O zaman üstündekini atla. Birini atlamadın.
Tamam bir dakika, çık. Çık oradan.
Yapabilirsin Eamr.
Ama bu da yanlış.
Tamam. Zod lava atla bakayım.
<laughs> Bekle bekle. Tamam bekle.
Zod lava atla.
Diğerlerini atladınız mı?
Evet hepsini denedik. Lava atlayabilirsin.
Allah kahretsin. Atlıyorum.
Uy tamam doğru. Doğru. Eamr sen de
Lan mı doğru?
Gel gel.
yaparsın onu. Yap oğlum. Uy helal olsun lan.
Helal eamr.
Zod gir bakalım.
Ben kim giriyor şimdi?
Ben gireyim. Oğlum dur. Dur bu değil.
Kanka bir dakika.
Kapıya tırmanacağız.
Kanka buradan.
Bir dakika.
Kapıya nasıl tırmanacağız?
Zod şöyle mi? Şöyle mi? Dur dur.
Lan dur oğlum.
Bu beklediğim şey değildi
Yukarı.
Bunu nasıl yapacağız?
beyler.
Bekle. Kolaydı.
Yukarıda bir şey var mı?
Ama ben şamar yiyeceğim.
Kolaydı. Hızlı olacaksınız be, hızlı olacaksınız.
Canım zaten az. Burak çık. Aa!
Eamr sen de aynen öyle tam onu. Oğlum bir dakika lan. Eamr dur.
Ne?
Kanka bak pembelerde bir farklılık yok mu?
Hayır.
Oğlum hepsi aynı mı?
<laughs>
Beyler hadi
Bununla bu aynı değil ya.
Hepsi.
gelin daha.
Bak bununla bu aynı değil.
Aa bu parlak. Aa Burak.
Lan.
İçinden geçtim.
Oy! Bak ben dedim ama. Vallahi ben dedim. Çünkü belliydi. Bir orada bir etiket oldu.
Kan parlakların içinden geçiyorsun.
Be, bırak bırak bana bak bırak. Bir varım bir yok.
<laughs> Ne bu?
Aa uçuyoruz.
Uçalım Eamr.
Uçuyoruz. Kesin var ya, kesin düşeceğiz he. Var ya.
Kanka hiç iyi bir
Bana da öyle geliyor.
Var ya.
yere gittiğimi düşünmeyeyim ama iyi bir yere
2
Var ya.
gitmeyeyim.
saniye. 1 saniye.
Beyler yavaş beyler.
Lan çok gittim.
Hızlı.
Dur.
Allah tamam.
Şimdi burada ne var beyler? Ağaçlar var.
Burada bu var. Be biri beni zıplatsın. Öyle değil.
Kanka tamam halledelim.
Geliyorum geliyorum.
Eamr.
Zıplat. Allah kahretsin.
O düşündüğümüz şey.
Sen eziksin biraz gel.
Eamr yap bakayım. Oğlum biz zıplatık yap şunu lan artık.
Dur bir daha.
Al.
Dur lan dur dur dur. Bir hazır değilim bekle.
Kanka arkandakine gideceksin.
La yapacağım bir tane artık.
Şuna mı gideceğim?
Evet evet.
Bir daha bir daha. Allah boyum yetmiyor beyler. Dur dur dur.
Zot sabra bas sabra.
<laughs> Bir gün gidecek kanka.
<laughs> Bir gün geçe haydi be oğlum.
Ama bu böyle olmaz ki ya. Yapmadınız doğru.
Dur dur beni almadın.
Beni ikimiz birlikte bırak.
At.
Go. Allah kahretsin.
Zot. Az dur.
Bence oraya gitmeyeceksiniz.
Bırak dur dur bak şurada da bir şey
Şuraya
At.
var.
gideceksiniz.
At.
Oraya basmak lazım galiba.
Tamam gördüm gördüm gördüm. At at çözdüm ben burayı.
Fırlat bizi. Allah. Bir daha fırlat.
Panik oldum ya.
Hadi beyler.
Allah kahretsin.
Hayır.
Adam öldü.
Tamam dur. Zot, Zot iyi misin?
Dur dur ben kendim bak.
Eamr dene şuna.
Kendim yapacağım. Allah yapıyordum kendim.
Ay. Dur dur çözdüm dur.
Gönder bırak.
Ya sen yapamıyorsun, eziksin sen.
Çözdüm dur valla. Vallahi çözdüm. At beni.
Tamam bekle. Gönderdim.
Bir dakika Allah son Eamr.
Ama sen de bu ne oyuncağını vermeyen komşu çocuğu gibi bırak da başkaları binsin oğlum.
Bir dakika. Yapıştım <laughs> yapıştım az. İnat ettim.
Ha, hazır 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 hazır.
Lan yapma.
Gönder beni.
Eamr yapma. Eamr yapma.
Ha, ne var? Burada yeşil yok.
Yapma.
Burada ben varım. Buraya gel.
Eamr yapma.
Buraya gel.
Eamr yapma. Ay,
<laughs>
Eamur'u atmamız lazım. Bak hem mor var hem yeşil var karşı tarafta çünkü.
Oğlum ben o yüzden gidemeymişim.
Aa.
Eamr ilk sen gideceksin.
Eamr yürü lan. Eamr bak.
Bekleyin beyler.
Eamr bak şurandaki. Don.
<laughs> Lan hakikaten
Ya Allah kahretsin ya.
Dur dur yapıyorum. Dur dur dur. Demin ben kendim yapacağım.
kimlerle gittik ya.
Ben gönderdim.
Dur. Sen dokunma. Dur dur dur. Tamam.
Oy!
Ha geçti.
Tamam. Kendim yaptım.
Oturdu herif lan çok.
Çok zekiyim.
Oradan bir şey bas kanka şimdi. <laughs> Biz geçemiyoruz.
Benim gibi yapın. Burada bir şey var. Abi buna yarıyor. Kan siz kendiniz
Wow.
Oğlum bir dakika.
yapacaksınız. Gelin.
Bir panik oldum dur.
Biraz sağdan yap.
Panik oldum panik.
Sağdan bırak. Ortadan değil. Sağdan. Ha sola yaklaş. Tam arkanda olacak bu sefer buton.
Bir saniye ben deneyeceğim, ben deneyeceğim.
Beni atmayın ya.
Lan dur beklesene birader ya.
Haydi be oğlum.
Allah lan.
<laughs> Zod'a bak.
Bir saniye.
Zod'a bak. Zod iyi misin?
Zod.
Zod bayıldı.
Zod'un bacakları kırıldı.
Geçti.
Zod iyi misin?
Bayıldı. Zod iyi misin?
Kanka çok kötüyüm kanka.
<laughs> Çok kötü.
Ben gidiyorum.
Neredesin?
Woo!
Hayır. Oğlum sen bizim tek
Kanka
Baba yeter ya.
şansın.
şurada da bir şeyler var. Gel gel gel.
Bu ne lan?
Burada da var.
Ben de gideceğim.
Oo bir dakika. Beni almadın.
Bir canım var yaşasın.
O da senin olsun.
Allah'tan bunlar bana dokanmıyor lan.
Lan vurma.
Bu koyu yeşil olduğu için normal. Tam benim yeşilim değil. Benim yeşilim şu.
Şimdi oraya nasıl atlayacağız? Ben atlayamıyorum. Benim için yol yok.
Kanka birini uçuralım.
Şurada bir tane düğme var. Bak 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 bekle.
Nerede?
Allah.
O düğme ne işe yarıyor?
Şurada bak.
Kanka biri zıplayarak vursun ona.
Yok. Allah tıklayamadım.
Eamr gönder beni.
Uç Burak.
He.
Aa.
Aa o ne oğlum? Ama ben gidemiyorum oraya. Bak mor şey geldi.
Beyler bakın şuraya bir çıkalım. Bekle halledik.
Ben bir daha yaptım.
Harikasın lan.
Hala yapamadınız ya.
Oğlum harbi sen nasıl yapayım bunu ya?
Baba herif alışmış ya.
Yürü git şuradan.
Dur dur dur.
Bir yürüyüp gider misin ya?
Evet.
Sinir ettin beni. Sağ yok.
Biz burayı yapamayacağız gibi bir hissiyat var içimde.
Yapacağız.
Allah kahretsin.
Oy! Beyler bekleyin. Bekle bekle.
Ne yaptın oğlum?
<laughs> Bekle dur.
Ne yapıyorsun orada?
Dur dur bekleyin. Heyecan yapmayın. Eamr dur. Sen tam çıktın ha, seni göndereceğim. Eamr zıpla.
Tamam.
Bekle bir daha bir daha dur.
Geç kaldın.
Heyecanlandım.
3, 2, 1. Geç basıyorsun, geç.
Geç basmadım.
Hayır.
Aynen.
Beyler ben anladım. Tamam bekle şimdi. Bak yakından yapacaksın. Sen çözmemişsin olayı. Bekle.
Evet.
Easy. Easy.
Olay bu.
Zor çıktı. E ben ne yapacağım? Eamr sen de.
Bay bay.
Bekle. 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 Eamr sen buraya gidemezsin evlat. Kolaydı.
Orada düğme mi var?
Oğlum ben şu an. Eamr ne olur dokunma.
Oo!
Aa,
Sen
Oğlum çaktırma.
ölmedi.
Ölmedim.
hilebazsın. Nasıl ölmedin?
Ölmedim vallahi ölmedim. Az dokunmayın.
Evet Recep doğru diyor. <laughs>
<laughs> Aa ben de geldim.
Eamr dur. Eamr dur.
Oh, oh tamam.
Aa Burak. Burak kanka yine dokunuyor. Bize TP atmadı bekle.
Bak ama yeter artık. Oh.
Çok tehlikeli burası.
Burak sakin ol.
Tamam beyler. Yapabiliriz bak. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Tamam mı? Sakin olun. Eamr yap.
Şimdi önemli olan buradan sonra ne yapacağımız.
Tamam buradan.
Kanka.
Aa, şuraya gidecek. Oradan şu sağ üstte gidecek kanka.
O nereye fırlatacak kanka? Buraya mı fırlatacak?
Bırakın. Aç gözünü seyret.
Tabii iyi izle nasıl failliyor şimdi.
Bekle.
Sıkıntı yok, her şey kontrolüm altında.
Lan!
Her şey kontrolüm altında.
Bekle bekle ben hallediyorum.
Ben zıplamamız lazım.
Bekle tamam. <laughs> Zıplamamız lazım değil kanka.
<laughs>
Au!
Bekle bekle. Sen de git. Tam sıra bende, TP atın bana, sıra bende. Bekle Burak.
Zot dene şunu.
Bunu yapsa yapsa Zod yapar. Bekle. Sıkıntı yok.
Bir dakika dur dur.
<clears throat>
Dur dur, her şey kontrolüm altında. Az dur bir daha deneyeceğim. <laughs> Beyler tamam bir şekilde geçtik.
Evet.
Evet dur. Şuraya mı atlayacağız
Dikkat edin.
Allah Allah ya.
şimdi?
Sanırım kanka.
Eamr sanki sende bir sarıya gidecek gibi bir hava var.
Ha. Dur hayır.
Hayır lan herif atmasana.
Dur dur.
Hak etti.
Tamam sıkıntı yok. Şimdi bekle, buradan nereye gidelim?
Ve oraya atlamamız lazım.
Dur bir dakika. Zod bana vur. Zod ne olur bekle.
Tamam.
1, 2, 3.
Vurmasına da gerek yok aslında.
Ama o kadar da zor değilmiş ya.
Evet.
Kanka ben yeşilim. Anlamadınız mı? Ben yeşilim.
Ben.
Ben.
Ben yeşilim bro.
<laughs> Ben yeşilim.
Ya Burak.
Ne oldu?
Sen kötü bir adamsın ya.
Bir şey mi basacağım? Wow!
Eamur'u uçurdum lan.
Oha Eamr uçurdu.
<laughs> Uçur beni de uçur.
Al.
Ay abi Eamr gidiyor, ben niye gidemiyorum?
Biraz daha aynen gönder. Yok kanka sende bir sıkıntı var ya. Sen
Siz biraz eziksiniz guys.
Sen kendin gel. Oğlum nasıl gönderdik biz?
ne ya bilmiyorum.
Ben çok iyi bir oyuncuyum.
Çok iyi bir oyuncusun. <laughs>
Evet evet hadi gidelim.
Yani oğlum bu pembe lan.
Bekle dur.
Oğlum göremeyeyim lan. Ya Eamr
Aa!
Aa, örümcek ağ
örümcek ağ mı var? Zod sen var ya.
Evet evet.
varmış.
Evet evet.
Zod hile yaptı. Zod hile yaptı. Gözümle gördüm.
Ya yalancısın ya.
Tamam hallettik. Hallettik.
Tamam Burak sen
<laughs>
Oğlum bu ne?
önden git. Burak sen önden git hadi.
Beyler az durun. Beyler az durun.
Aa benim rengim yok, çok şanslıyım.
Oğlum bu <laughs>
<laughs> Aha, beyler siz böyle gezebiliyor musunuz? <laughs> Ben gezebiliyorum. Burak!
Ben de geziyorum ki.
Burak sen böyle gezebiliyor musun? Ha ezik.
Oğlum dur lan.
Beyler bunları nasıl dolduruyoruz?
Aa!
Lay lay lay. Ortadaki benim.
Kanka az durun. Ortayı boş ver az gidemeyeyim ya.
Kanka ben solu aldım.
Burak sana bir iyilik yapayım. Gel. Neredesin?
Lan Burak ne yapıyorsun?
Sen benzin alma. Benzin alma gel gel atayım ben sana.
Aldım ki.
Ben zaten rahatım.
İstemeyeyim senden. Hiçbir şey <laughs> istemeyeyim.
Ezik git öl.
Senin benzinin sende kalsın, okey.
O sen en sağdaki benim mi?
Evet.
Tamamdır beyler, fullledim ben.
Kanka az dur. Beyler beni bekleyin lan. Beyler.
Dur lane.
Beyler ben motoru istiyorum. Bindim.
Zod aynen. Zod gazı açtı.
<laughs> Az kaldı.
<laughs> Zod nereye bakıyorsun lan?
<laughs> Kardeş benim.
La.
Tamam ben de hazırım.
Tamam ben de hazırım.
Hadi beyler let's go.
Oğlum ben yeşilden geçemeyeyim. Lan ben sarıdan mı geçeceğim?
Aa, woo!
Oğlum ben geçemeyeyim ki.
Ben geç bakalım.
Bu oyun hep zor. Ben sarıdan mı geçeceğim, yeşilden geçtim ben.
Oğlum bir tane geçemedim. Ben sarıdan geçeceğim ben. Oğlum bir tane geçemedim. Bir tane.
Ben bir tane geçtim. Puan 2. Evet. Tamam.
Oy geçtim.
Ben de geçtim.
Hayır.
Bu ne?
Hayır.
Burada bir sürü lazer var.
Oğlum yeşilden geçtim.
Woo!
Benim için o kadar kolay ki bu arada.
Kanka ben bu oyunu yapamadım ya. Hakikaten en kötü muhtemelen ben yaptım.
Kanka ben bug'a girdim. Ben bana bakın.
Beyler bir dakika beyler.
Oh! Uçak sırtladı götürüyor.
Girdim.
Zod <laughs> ama kırma kırma.
<laughs> Beyler gittim beyler.
İn lan arabadan. İn arabadan.
Kırma kırma ne olur kırma.
İn.
Ne olur kırma. Yeşil burası yeşil burası yeşil.
Uçaktan ineceksin kardeşim. <laughs> Kaçtı gidiyor ya. Gel gel. Burak gel.
1 hour later.
Neyse bir şekilde hallettik. Bir şekilde hallettik. Ne yapıyoruz?
Eamr gel, sana yapmanın yollarını öğreteceğim evlat. Bak şimdi.
Oo her taraf sarı mı? Eamr geçmiş olsun.
Bak şimdi Eamr, bak şuraya
Kanka ben ne yapacağım?
Eamr bak.
geçiyorsun bak gel. Bak sonra zınk buraya.
Ben buradan böyle geçeyim.
Tamam mı? Ondan sonra zınk buraya.
Zınk geçeyim.
Sonra zınk buraya.
Yani bir zahmet.
Ya oğlum.
Yani bir zahmet <laughs> olmazsa.
Eamr beni izle kardeşim bak. Bak yaptığın adımlarımı izle bak şuraya şimdi.
Oğlum burayı yeşil.
Bak şuraya. Bak baktığım yere şuraya zıplayacağım. Aynen öyle.
Hiç vallahi hiç umrum dışısınız şu an beyler.
Aynen öyle. Gel şimdi yanıma gel.
Umrum dışısız. Ne yapıyorsanız yapın.
Tamam.
Tamam bak şimdi.
Tamam. Dur şurada
Kanka şuraya
Oo,
yeşil var.
atlasan.
ben buradan nasıl geçtim?
Aynen.
Tamam. Şimdi şuradan tamam. Az kaldı. Woo!
Su zınk buradan da zıpla.
Tamam bitti.
Oy dur bir saniye bekle kanka dur.
Tamam bitti.
Çok sıkıntılı bir yerdeyim.
Burak'tan önce yaptım ya yine.
Oo, beyler az bekleyin. Oy.
Yine Burak'tan önce yaptım lan.
Beyler
Az dur az dur.
Burak ne kadar eziksin.
burada şifre istiyor. Ben burada şifre istiyor. Şifre ne? Buraya şifre ne lan?
Ben biliyorum 1 2 3.
Buraya şifre ne?
Şifre ne mi? Şifre şu. Ezberçi. <laughs> Her kapı açıldı.
<laughs>
Gir bakayım açılayım. <laughs> Bekle dur. Oğlum ben nereden geçeceğim zor?
28.
Mantık.
Kanka.
Yoksa şifre doğum tarihlerimiz mi? Hangi renk?
Aa.
Çok mantıklı lan. Kanka bir şey görebiliyorsunuz be. Az sağ solu bir inceleyin.
Vallahi göremiyorum. Aa yok.
Ne oldu lan?
Ha tabela gibi bir şey var.
Zod görüyorum lan.
Nerede?
Tabela var tabela. Sol üstte sol üstte tabela var.
Kanka. Aa dur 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 okuyacağım ben. Şahin gözlerimle bekle.
Ah.
8
28 28
28 28. 3 28 3 28.
28 3 28 3 28.
328 giriyorum.
Kesin Giresun'du Burak o yüzden.
Ay girdim.
Benim Giresun oldum.
Lan dur giremiyorum. Ay. Veya girdim. Ben zorla
Ben de girdim.
Az bekle az bekle.
girdim.
Oğlum.
Oh evimde gibiyim be.
Lan ben nereye gideceğim?
Rahatla abi bak.
Eamr bana yardım et Eamr.
Woo!
Eamr.
Sırtıma bin. Gel. Ezik seni.
Zınk.
Beyler beni almadınız.
Ya oğlum sen de ne kötüsün ya.
Kanka
Elinden
Yok en sol sarı.
yeşil yeşil.
tutup buraya mı getireceğiz ya?
Gel gel buraya gelirsin.
Gel ya kardeş 28 28 28.
Dokunamayayım ki. Şura ne olur? Oğlum bir de şura mıydı? Oğlum her yer yeşil ki burada.
Ya kanka çok kötüsün ya.
Burak gel.
Oğlum gelemeyeyim. Bekle şifreye gireyim de hani. Şifreye girince oraya kırılmış gibi. <laughs> Tamam. Şu an okeyiz beyler.
Al benzin kazandın ama boş.
Kardeş bu ne?
Zod'un tipe bak. Az Zod'un tipe bak.
Benimle dalga mı geçiliyor ya burada?
<laughs> Zod.
Ah evimde gibiyim be.
<laughs> Vallahi ben dalga geçiliyor ya.
Zod bana bak bana. Az abi de bakayım.
Neredesin?
<laughs> İşte tam buradayım. Abi de.
Hayır hayır. Kolaydı.
Zod burası çok kolay lan.
Lan hayır. Kötüsün Burak. Harbi kötü bir
Oğlum
Sarıya bastım.
arkadaşsın.
eamr nasıl indi ben onu anlamadım.
Sarıya bastım Zod'la dalga geçerken.
<laughs> Oğlum hayat daha güzel lan. Baksana ne güzel. <laughs> Ne?
Kanka beni bir yere aldı.
Zod'un
Kanka.
Aa Zod aşağı gitmiş.
sırası. Zod sıra sende.
Aa ilk yarışmacı ben diyor kanka. İlk yarışmacı benim.
Tamam. Tamam.
Bekle.
Zod.
Ulan kanka ama bana oyun oynanıyor. Bak her taraf mor ya.
Zod bu ne lan? Zod.
Zorlu Zod.
Bekle.
Zod. Zod ne olur? Ucundan geçeyim bak kaçtır yemin ederim. Değiyi gibi ama değmiyor.
Zod arkandaki duvar dediği an şamarı yedin kanka.
Bir saniye.
Oo bir dakika aşağı indi.
Aa geçti.
Aşağı indi.
Geçti geçti geçti.
Aşağı indi aşağı indi. Devam edin devam edin.
Kanka.
Zod.
Kanka çok zor.
Zod az kaldı.
Burak.
Oo!
Zod belli bir süre dayanman lazım herhalde. Allah.
Kanka çok zor. Burak,
Dayan Zod.
Zod ne olur.
Burak yardım edin bana. Burak.
Oo 6 idi.
Geçtim beyler.
<laughs>
Bakta kaldı. Oğlum.
<laughs> Beyler hayır.
Bak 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 oldu bak bak.
<laughs> Beyler.
<laughs> Az baga girdi, baga girdi, baga girdi.
<laughs> Beyler.
Bunu ama sen hakikaten başka türlü geçemezsin.
Kanka biraz öldüm ya.
Bir tık. <laughs>
Tamam benim için burası bayağı kolay ha.
Eamr sen rahatsın ya. Ama dikkat et bebeğim.
Ama sen daha kolay. Hiç yeşil yok
Dikkat et.
Eamr dikkat et, tamamen ölüyorsun.
ki.
Ben tamamen öldüm kanka.
Aynen öyle.
Tamam sıkıntı yok. 10 saniyemi burada geçirebilirim bence. Acaba bunun üzerinde binebilir miyim lan?
Hayat. <laughs> Hayat sağ güzel. Denesin az. Ama dikkat et.
Aa binilmiyor.
Dikkat et, tamam dikkat et.
Onu demin yapacaktım. Oo hızlandım.
Tamam çok az kaldı Eamr.
Woo!
Eren inebilirsin.
Her an inliyorsun Eamr.
Ara katta seni bekleyik.
Oh!
İndi.
Dur.
Ay indir Eamr.
Dur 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 dur.
Eamr.
Dur.
Eamr.
Dur. Tut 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 tut.
Ama kanka bu
<laughs> Çok iyi.
Eamr.
haksızlık ya. Kanka bu niye haksızlık bu?
Ağlama Zot.
Zod ağlama.
Ağlama Zot.
Ağlamazsan bir seviniriz.
Ulan duvar bile mor. Ben anlamadım. Duvarı siyah falan
<laughs>
Götür beni duvar.
yapsaydınız herkesi öldürseydi bari.
Ben yoruldum.
<laughs>
Aa.
Aa ne güzel lan.
<laughs> Ah
<laughs>
Ya kanka.
dur. Tamam. Burada 10 saniye.
Oğlum Eamr.
Aa tuş şurada. Bekle dur.
Eamr taktiği bulmuş.
Tuşa gitmem lazım.
Eamr tuşa git.
Eamr oradan geçti.
Aa! Oh! Oh!
Oradan geçti.
Tamam. Tamam çıktık.
Oy ben de geçtim.
Ay.
Ben de geçtim.
Ben yaşıyorum.
Aa, sen nereye geçmedin?
Oğlum bir dakika. Zod burada.
Aa Zot geri geldi.
Kanka bu ne? Beyler az.
Hiçbir fikrim yok.
Kardeş hayırdır?
Rengarenk değil.
Rengarenk. Bana ne rengarenk?
Dur
Oğlum bu ne?
Rengarenk.
rengarenk.
Bir şey atıyor.
Hayırdır?
Buraya gel. Buraya
Beyler araya alın.
Hayırdır?
gel. Buraya gel.
Araya alın. Araya al.
Hayırdır?
Vur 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 vur.
Herkes vursun. Herkes gir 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 gir.
Rengarenk. Al bakalım.
Al araya al araya al araya al. Oğlum bir şey atıyor lan. Az at az. Şımarma.
Kardeş azat az.
Renk mi atıyor? Yok.
Beyler vurun şuna.
Kanka
Eamr bir işe yarar lan. Kaçayım bak artık.
bu böyle olmayacak.
Lan vuruyorum vuruyorum.
Zod sakin ol. Zod sakin ol.
Kanka bu böyle olmayacak.
Tamam öldü.
Mission completed man.
Abi beyler var ya, tam da kılıcı çekmiştim biliyor musun? Bak sınık sınık
Harbi mi diyorsun?
Ne ara yaptın lan kılıcı?
sınık görüyor musun?
Ezik.
Ya, yapmadım, aldım.
Sen ne ara kılıcı çalma sağdan soldan. Terbiyesiz.
Hayırdır lan? He?
Gelme.
<laughs> Dur dur.
He?
Abi abi.
Şş, kardeş bak burası benim mahallem he bundan sonra.
<laughs>
Zot. Adam sen gel.
Sen nereye?
Yükseğe çıkıyordum bekle.
<laughs>
Dur.
Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Like atmayı unutmayın.
Allah'a emanet.
Bu ekibi daha çok görüşürüz.
Bye bye.
Haydi bay bay.